Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Kırıkkale'nin çok meşhur bir lezzetini yapacağız. Keskin tava hazırlayacağız. Tabi yıllardır yediğimiz bir yemek, yıllardır yaptığımız bir yemek ama Kırıkkale'ye özgün. Orada da çok güzel yapıyorlar. Bugün biz de aynısını yapacağız. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Efendim, biz bugün tarifimizi 6 kişilik yapacağız. 200 gram ince ince kestiğimiz kuyruk yağımız var. 18 parça pirzola kullanacağım. Kişi başı 3 tane ayarlıyorum. 400 gram kapya biber kullanacağız. 400 gram yeşil biberimiz var. 1 kilo 100 gram domates kullanacağız. 3 baş sarımsak soyduk. Toplamda soymuşu 140 gram geliyor. 2 yemek kaşığı sade yağ kullanacağım. Normalde tereyağı kullanmamız gerekiyor ama şu an elimde tereyağı yok. Ben de sade yağ kullanacağım. Pul biberimiz var. 2 yemek kaşığı domates salçası, tuz, birazcık da sosu için su kullanacağız. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle domateslerin kabuğunu soyarak başlıyoruz. Bu soyacaklar da son zamanlarda çok işe yarıyor. Normalde kolay kolay kullanmam. Şef Bıçak doğum günümde hediye göndermişti. Güzel bir soyacak ve şu gördüğünüz bıçağı doğum günüm için hediye göndermişti. Bu vesileyle tekrardan Şef Bıçak'a teşekkür ederiz. Domateslerimizin kabuğunu soyduk. Yuvarlak yuvarlak doğrayacağız. Bu kalınlıkta domatesleri doğruyoruz. Doğradığımız bütün domatesleri tepsiye yerleştireceğiz. Sırada kırmızı biberlerimiz var. Biberleri de bu şekilde biraz iri doğrayacağız. Kırmızı biberler de hazır. Bunları da tepsiye yerleştirelim. Sırada yeşil biberler var. Yeşil biberleri de bu şekilde doğrayacağız. Yeşil biberlerimiz de hazır. Bunları da tepsiye alalım. Tepsinin her yerine eşit bir şekilde paylaştırdık. Şimdi sırada tuzumuz var. Birazcık tuz ekleyeceğim. Tam da bu aşamada. Şöyle bir çay kaşığına yakın tuz ekledim. Biraz da en son kata ekleyeceğim. Çok az da pul biber gezdiriyorum.
Ve sarımsaklar. Bol sarımsak kullanacağız. Zannedersem keskin tava ismini sarımsaklardan alıyor. Tam olarak bilmiyorum ama bol sarımsak olduğu için keskin tava ismini sarımsaklardan alıyor diye biliyorum. Öyle değilse Kırıkkaleli hemşehrilerimiz yorumlarda yazabilirler. Bol sarımsağı da koyduk. Birazcık sade yağ gezdireceğim. Sırada pirzolalar var. Pirzolaları güzel bir şekilde yemeğimizin üstüne düzeceğiz. Etleri de koyduk. Şu an bile görüntüsü çok güzel. Mis gibi duruyor. Yemeğimizin sosunu yapacağız. 2 yemek kaşığı domates salçamı borcama aldım. İçine bir tatlı kaşığı tuz. 1. 2 tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Suyla salçayı açacağız. Bir bardak ekledim. Çok da sulu olmasını istemiyorum. Biraz domatesi fazla kullandık. Domates zaten suyunu bırakacak. Şöyle yarım bardak daha ekleyeceğim. Yemeğimizin üzerine gezdirelim. Sosu da verdik. Sırada kuyruk yağları var. Şöyle 3-5 parça kuyruk yağı koyacağım. Yeterince kuyruk yağını da koyduk. Şu an fırınımız 240 derecede ısınıyor. Üzerini kapatacağım. Şöyle bir parça yağlı kağıt koyuyorum. İki parça da folyo koyacağım. Yemeğimizi fırına gönderiyoruz. Orta kata koydum. 240 derecede 1,5 saat boyunca bu şekilde kapalı pişecek. Yemeğimizi kontrol edeceğiz. Şu an 1,5 saat oldu. Üzerindeki folyoyu yağlı kağıda alacağım. Evet. Mis gibi pişmeye devam ediyor. Fokur fokur kaynıyor. Şu an bu şekilde yeterli. 1,5 saat boyunca kapalı pişirdik. Etlerimiz hafiften yumuşamış. Tepsinin tersini çevireceğim. Arka kısmı ön tarafa getireceğim. Daha dengeli pişsin diye. Evet, artık yemeğimiz açık pişecek. Dereceyi 240'tan 200'e getireceğim. 200 derecede yaklaşık 20-25 dakika boyunca üzeri açık bir şekilde pişireceğiz. Yemeğimiz pişti. 20 dakika boyunca üzeri açık pişti. 5 dakika dinlendireceğiz. Ardından servis yapacağız. Yemeğimiz 5 dakika dinlendi. Tabaklayabiliriz. Tabii tabaklamadan önce şöyle bir şey yapalım. Etlerin üst tarafını şu şekilde alt tarafa çevirelim. Üst kısmı biraz kurumuşsa Alt tarafa doğru çevirerek yumuşamasını sağlayalım. Kuyruklar çok güzel pişmiş. Çıtır çıtır. Pirzolaları ters çevirdik. Tabaklayabiliriz. Önce şöyle alttaki sebzelerden alacağım. Bol sarımsak var, mis gibi kokuyor. Ben buna ekmek banarım. Şöyle bol bol sarımsağından aldık. Efendim, keskin tavamız hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli duruyor. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Şimdi sıra tepsiye ekmek banmada. Yine her zamanki gibi tırnaklı pidemiz. Şöyle güzel bir sokum yaptık. Hatta içine şu kuyruk yağından bir parça koyacağım. Ekmeğimi o şekilde banacağım. Efendim müsaadenizle. Bari bir de içine sarımsak koyalım. Tepsi yemeklerini çok seviyorum. Bu şekilde ekmek banıldığı için çok da lezzetli oluyor. Bismillah. Sarımsak lokum gibi olmuş. Tuzu biraz az. Bana göre tuzu biraz eksik. Tabi yerken atılabilir. Şöyle bir parça da etinden yiyelim. Etimiz de gayet yumuşak olmuş. Çok da lezzetli. Efendim bugün çok pratik bir yemek hazırladık. Ama çok da lezzetli oldu. İnşallah sizler de bu tarifimizi bu şekilde denersiniz. Efendim bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Instagram adresimiz alttan geçecek. Oradan da bizleri takip ederseniz seviniriz. Hoşça kalın.